Bunları ayrı bir koyalım yengeciğim, ayrı.
Ayrı, ayrı.
Tamam.
Ne kadarı?
Hemen hesaplayalım. Yenge hanım 11 üstü bu. Anneciğim Allah bereket versin. Hepimizin Ramazanları şimdiden hayırlı olsun. Efendim hayırlı gün. Ben şu anda bugün itibariyle 6922 gündür oruçluyum. Senenin 365 günü bir fiil, yani sene olarak da 20 yıldır oruçlu geçiren bir insanım. Ha bunun için tutuyor diye sorarsanız ben markette bulunduğum süre içerisinde 3 ayları tutuyordum. Ondan sonra baktım yani bir şey yemiyorum. Hem dedim dini vecibelerimi de yerine getiren bir insanım. Dedim bunu oruçlu olarak geçireyim. Herhangi yani böyle bir amaç, bir araç böyle bir şey için yapmadım bunu. Ondan sonra tuttuğum oruç böyle bir gün, iki gün derken sene olarak şu anda 20 yılı buldu. Zaten Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'inde şöyle buyuruyor. Herkesin yaptığı ibadetin ameli kendisi için bir tek oruçlunun mükafatını ben vereceğim. Ben de buna inanıyorum. İnşallah oraya yan kapılarından hep beraber Allah bizlere de geçmeyi nasip etsin diyorum. Ama inanın şunu samimiyetimle söylüyorum. Oruç tuttuğum mesela şu müddette bak şu sıcaklarda bile inanın ne bir susuzluk çekiyorum ne de bir sağlığımdan yani bir şey eksiklik hissediyorum. Mesela ben bugün mesela <clears throat> sabahtan sporuma gittim. Bak o kadar yoruldum, 2,5 saat spor yaptığım halde inanın şu anda bak ne bir dudaklarımda kuruluk ne de böyle bir içimde su hissi, hiçbir şey yok. Ama her zaman dediğim şu: Allah'ım diyorum beni bir maddiyatla değil maneviyat huzuruyla içimi doyur. Hakikaten insanların ben hani benim kadar tutmasalar bile pazartesi olsun perşembe günleri bile olsa böyle hani bir oruç tutarak yani bu açlığın, işte sefaletin, insanların çektikleri sıkıntıların ne olduğunu, ızdırabını bir anlamalarını isterim. Zaten oruç tutan insan sağlıklı, sıhhatli, zinde, her yönden yani performanslı bir insan. Zaten oruç tutulan insanların evlerinde huzurluk, mutluluk, iş yerlerinde yani ne bileyim böyle yüzlerinde neşe, tebessüm hiç eksilmez. Zaten yani böyle ne bileyim oruç tutan insan yani ne bileyim böyle performansı çok yüksek derecelere çıkıyor. Yani benim hiçbir problemim yok. Mesela ben diyorum Allah'ım, hatta müşterinin yanında bazen 100 dereceye çıkar Allah'ım diyorum, beni hiç etkilemiyor diyorum. Yani bak 44 yaşındayım ben, yaş olarak da mesela hiç bak gösteren bir şey tipim de yok. Mesela Allah'ıma şu olsun bak o kadar spor yaptım. Şu anda mesela market akşama kadar çalışacağım. O performansta bir iş daha yapsam hiç bana mısın demiyor. Yani Allahu Teala her şeyin bir kolaylığını veriyor. Yeter ki sen kalbin için temiz olsun, Allah'a yönelişin güzel olsun. Zaten insanda irade, azim, sabır varsa başaramayacağı hiçbir şey yok. Ben buna kesinlikle adım Osman gibi inanıyorum.
Hiç yaşamadım. İnan ki diyeceksiniz ki siz bir robot musunuz? Hayır, ben de bir insanım. Benim de hasta olduğum zamanlar oldu. Mesela ben doktora gittiğim zaman doktora dedim ki ben mesela sahurda içilecek ilacım mesela akşama ona göre ayarladım ve içtim. Zaten mesela diyelim ki çok mu başım ağrıyor? Allah'ım diyorum bu ağrıyı sen verdin, dayanma sabrını da bana ver. İnan hiçbir şey kalmıyor. Dedim ya ben size, yeter ki Allah'a yönelişiniz güzel olsun. Ben de inan ne tansiyon, ne şeker, açlık kan şekeriymiş daha ben onu hiç bilmiyorum. Nedir olduğunu da bilmiyorum. Ben bunların hepsini yaptım, inan hepsi de çok normal. Hiçbir şeyim yok. Allah'ıma şükür sapasağlamım. Ha ben şöyle diyorum, Ramazan ayında böyle sıvı gıdalara ağırlık versinler, su tüketimlerini bol bol yapsınlar. Bak şu anda yaz mevsimi mesela karpuz olsun, meyvelerin bol olduğu şeyler, bunları alsınlar. Mesela bir de iftara böyle saatinde böyle yemeğe yedikleri zaman böyle abur cubur böyle birden değil de yavaş yavaş böyle adabı usulünde yesinler. Hani bu bir de ben şunu diyorum, böyle un, şeker, tuz gibi temel ürün maddelerini biraz daha azamiye alsınlar. Zaten Ramazan ayında Allahu Teala zaten insanlara kolaylığını veriyor. Sen yeter ki diyorum ya ben, için güzel olsun, kalbin istesin. Evet.